Aferin. Şimdi ben yapıştırayım. Şimdi al sen bunu buraya yapıştır. <laughs> Bitirdim.
<laughs>
Böyle olacak. Amine şimdi ben yapıştırayım. Al bunu yapıştır.
Olmadı.
Yapıştıramadım.
Ver onu yapıştırsın. Hadi şimdi topla onları Amine.
Lat, lat, lat,
Yavaş topla ki açılmasın. Amine de toplasın. Topla kızım al. Aferin, koy sepete.
lat, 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 lat.
Ay, uy. <laughs> Akif Eymen onu da yapması için ondan fırsat ver. Hadi.
Al Amine bunu böyle yapıştır. Al. Şimdi ben yapıştırayım.
Aferin.
Al yapıştır. Hop. Amine al. <laughs> Şimdi ben yapıştırayım. Al. Öyle olmaz ki.
Oldu oldu.
Böyle aşağı sarkıyor.
Tamam olsun.
Ya al bunu yap. <laughs> Öyle olmaz.
<laughs>
Öyle olur. Hadi bir daha.
Sen ama o, tamam bırak şimdi o birazını da toplasın.
Topla. Al bunu buradan. Böyle al. Hadi al onu. Hayır sen.
Yapıştırmak istiyor.
Ben alayım o yapıştırsın. Sen yapıştıracaksın ben alacağım.
<laughs>
Anne. <laughs> Anne.
Ne oldu?
Anne.
Düştü mü?
Anne. Anne ne yaptı?
Yapacağım.